Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bezelyeli, havuçlu, dereotlu bir sebzeli pilav yapıyoruz. Tereyağı da var içinde. Şimdi birazdan yapımına geçiyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde gayet güzel, hoş bir tadı oluyor. Şimdi sebzeli pilavımız için öncelikle bir su bardağı bezelyemi tencereme alıyorum. Bir tane sıyırıp yıkadığım havucumu da küp küp içine minik küpler halinde doğruyorum. Üzerine 3 su bardağı su ilave edeceğim. Evet, bunu ocakta şöyle 25-30 dakika bir haşlayacağım. Evet, bezelyemiz, havucumuz haşlandı. Şimdi tencereme 1 yemek kaşığı tereyağı, biraz da sıvı yağ ilavesi yapacağım. Ondan sonra yıkamış olduğum pirincimi kavuracağım önce. Evet, 1 yemek kaşığı tereyağı, üzerine yarım fincan sıvı yağ ilavesi yapıyorum. Ocağa koyuyorum. Evet, yağım eridi. Şimdi yıkamış olduğum 1,5 su bardağı pirincimi de ilave ediyorum. Bunu iyice 3-4 dakika kavuracağım. Evet, pirinçlerim kavruldu. Şimdi haşladığım sebzeleri içine ilave ediyorum. Ben sebzelerimin suyunu dökmedim. Bir bardak da sebzelerimin suyu var. Öncelikle onu koyuyorum. 2 bardak da normal su koyacağım. Evet, sebzelerimi koydum. 1,5 su bardağı pirincim vardı. 3 bardak su koydum. Şimdi şöyle bir küçük kaşık tuz atıyorum. Ve bunu altı kısık pişmeye bırakıyorum. Evet, şöyle 4-5 dal dereotum var. Şimdi bunu minik minik doğruyorum. Pilavım piştikten sonra son aşamada içine katıp bir kez karıştırıp altını kapatacağım. Ondan sonra pilavımız dinlenince servise hazır hale gelecek. Evet, pilavımız tamamen suyunu çekti. Şimdi doğramış olduğum dereotunu da içine ilave ediyorum. Hafiften bir karıştıracağım. Sonra dinlenmeye bırakacağım. Daha sonra da servise hazır olacak. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun.